Evet, şimdi arkadaşlar bu kübü hemen çözeceğiz.
Hemen değil de o 30 saniye falan yapabilirsem yapacağım.
Tamam, hadi bakalım. 30 saniye yapabilecek misin?
Bekle. İyi kaç. Tamam. Başlasın. Valla çok zor. Ben hallederim. Şöyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap. Altta gelmesi lazım. Şöyle yap.
Abi ayağına.
Böyle, böyle, böyle. Böyle yapıp şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. Ama böyle oluyorsa böyle. Son bir tane kaldı. Onu da şöyle yapmam lazım. O yüzden şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Yaptım. Ama bir tanesi yapabildim. Öbürkülerini yapamıyorum. Daha.